Kreş Müdürlüğü Bilgilendiriyor projemizin bu haftaki konu iş güvenliği uzmanı, ilk yardımcı Hatice Çıkıntıoğlu. Çarpma, yaralanma ve kanamalarda nasıl bir müdahale gerekir?
Kanamalarda kanayan bölgemizi e, temiz bir bez ile kapatıp e, kalp hizasının yukarısında tutmamız gerekiyor. Bu şekilde bir müdahale uygun olur. E, yaralanmalarda ya da çarpmalarda e, soğuk uygulama, e, soğuk e, tampon uygulama gerçekleştirilir. Burun kanamalarında ise hafif e, öne eğilip e, iki parmağımızla burun tıka, e, kapatılıp beş dakika kadar bekletmemiz gerekiyor. Kulak kanamalarında kanayan kulak yere e, paralel gelecek şekilde ka-, e, temiz bir bez ile kapatılarak e, aşağıya doğru tutulur ve kanamanın durdurulması sağlanır. Hastamız en yakın sağlık kuruluşuna götürülür.